Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir sütunda metin olan değerlerin renklendirilmesini göstermek istiyorum. Arkadaşlar, metin derken alfabetik karakterler A, B, C, D ve özel karakterlerin kullanımı anlamında veya ikisi birlikte de olabilir bunların. Ama metin olmayanlar ise tamamıyla sayılardan oluşanlar anlamında. Yani burada bu bir metin verisi sayılacaktır ama bu ise tamamıyla sayısal veridir. Geliyorum, seçiyorum. Hemen koşullu biçimlendirmeye gidiyorum yeni kuralda. Burada metinse is text diye arkadaşlar formülle geldim. Eşittir e metinse dedim. Yine başlangıç hücremi sütun tarafı sabit olmak üzere F4'e iki kere bastım veya elle doların yerini düzenleyerek arkadaşlar biçimlendirden de metin olanları yeşil yapalım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi metin veri içerenleri yeşil yaptık.